Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalımızın ilk inceleme videosunu yapıyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte elimde olan T W S i dokuz S Universal Bluetooth kulaklık karşınızda arkadaşlar. Elimde şu an görmüş olduğunuz gibi i dokuz S'in T W S modelinin beş nokta sıfır modeli var arkadaşlar. Şu an ilk defa açacağım bunu. Daha öncesinde açmadım hiç. Çünkü yeni satın aldım arkadaşlar. Gelir gelmez hemen incelemesini yapmak istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada batarya, telefon, müzik, hoparlör yani mikrofon artı. Bu işaretin ne olduğunu hala da anlayabilmiş değilim ama bu var. Arkadaşlar kutu gerçekten, e, güzel bir yapıya sahip. Güzel, şık ve kullanışlı bir kutu arkadaşlar. Üstündeki resmini hemen size şöyle göstermek istiyorum. Kulaklıklarını arkadaşlar. Birazdan zaten açılımını yapacağım. O zaman da görmüş olacaksınız arkadaşlar. Şöyle hemen yakından göstereyim. Şimdi bunu arkadaşlar kutusundan çıkarttığımız zaman, ki çok basit çıkıyor zaten. Çıkarttığımız zaman arkadaşlar ürün burada elimize geliyor arkadaşlar. Bu ürünün, e, siz de almak istiyorsanız arkadaşlar açıklamalar kısmına bırakacağım linkini. Siz de gidip oradan alabilirsiniz. Şu an fiyatı arkadaşlar altmış beş lira. Benim aldığımda indirimdeydi sanıyorsam arkadaşlar. Dediğim gibi şu an güncel fiyatı arkadaşlar altmış beş lira. Hepsi buradan aldım arkadaşlar. Hemen şunu kutusundan çıkartalım. Kutusundan çıkardık ve bu burada. Şimdi arkadaşlar bunu açmaya yine devam edeceğim ben. Şunu seni kenara alalım şöyle. Bunu çıkardığımız zaman arkadaşlar bunun içinde bir de koruyucu kılıf geliyor arkadaşlar. Kılıf, e, gerçekten güzel olmuş. Artık beyaz kılıf yazıyor zaten üstünde. Şöyle göstereceğim arkadaşlar. Evet, zaten, e, kulaklığımızı açtıktan sonra bunu da takacağım. İçinden arkadaşlar bir adet kullanma kılavuzu. Tamamen Türkçe arkadaşlar. Bir kullanma kılavuzu çıkıyor. Bunları okuyabilirsiniz. Nasıl kullanıldığını bilmiyorsanız eğer. Mesela arama yapmak için falan arkadaşlar. Bunu katlayıp buraya koyuyorum ve arkadaşlar içinden Çok e, ilk defa benim gördüğüm aslında bir şarj kablosu çıkıyor arkadaşlar. Girişi böyle, yani hiçbir şekilde bu telefona girmez arkadaşlar. Çünkü telefonla aynı değil arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. İçinden bir adet de bir adet de kanca çıkıyor arkadaşlar. Bunu e, kılıfa bağlamak için. Bunu kaldırdığımız zaman bir şey yok. Kutu boş arkadaşlar. Şimdi ben kutuyu bir kenara alacağım. Kullanma kılavuzunun içine koyayım. Bunu da üstüne koyayım arkadaşlar. Şöyle. Hı, evet. Üstüne bunu da koydum arkadaşlar. Hop, koyamadım. Evet. Bunu hemen kenara alıyoruz. Şimdi size göstermek istediğim asıl olay bu arkadaşlar. Bunu hemen kutusundan çıkartıyoruz. Kılıfından diyelim, pardon. Ve arkadaşlar gerçekten çok şık bir tasarımla karşımıza geliyor. Şöyle gösterecek olursak. Arkasında yazılanları hemen birazcık büyüteyim size. Görüyorsunuz. Burada arkadaşlar bir düğme var. Buraya bastığımız zaman mavi ışık yanıyor. Yani buraya bastığımız zaman arkadaşlar benim bildiğim içindeki e, kulaklıklar şarj oluyor. Burada arkadaşlar içinde kulaklığı görüyorsunuz zaten. İkisinde de kırmızı yanıyor. Bunun anlamı arkadaşlar e, kulaklıkların şarjı var demek. Zaten şarj oluyorlar demek arkadaşlar. Kulaklığı arkadaşlar kutusu gerçekten çok şık. Aynı AirPods gibi. Arkadaşlar siz de AirPods'a bu kadar çok para vermek istemiyorsunuz. Bu ürünlerden arkadaşlar alabilirsiniz ki ben zaten kullanıyorum. Çok da beğendim. Hemen bir tanesini çıkartayım arkadaşlar. Size göstereyim. Şöyle. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada bir düğmesi var. Bu düğmeden arkadaşlar e, arama yanıtlayabilirsiniz. Yani dokunmatik değil sensörler arkadaşlar. Buradan arama yanıtlayabiliyorsunuz. Bu arkadaşlar polis sireni gibi yanıp sönüyor ama bağladıktan sonra e, yanıp sönmüyor arkadaşlar. Duruyor yani. Sokakta böyle gezmeyeceksiniz. Merak etmeyin. Bazı kulaklıklar vardır hep böyle yanıp söner arkadaşlar. O yüzden bunu da belirtmekte fayda var. Arkadaşlar peki ben bunu nasıl bağlayacağım diye soracaksınız şimdi. Onu da hemen e, anlatacağım. Bunun arkadaşlar üstünde iki tane düğme var. Pardon, üstünde hepsi, ikisinde birer tane düğme var arkadaşlar. Bunlar bu arada hoparlör. Bunu da söyleyeyim. İkisini arkadaşlar aynı anda basılı tuttuğumuzda Power off diye bir ses çıktı arkadaşlar. Yani kapandı. Arkadaşlar tekrar açmak için ikisini aynı anda basılı tutup power on diye ses çıkıyor arkadaşlar. Ve telefonunuza bağlamak. Tek yapmanız gereken şey bu arkadaşlar. Ee, çok basit bir şekilde tanıyor. Hemen görüyor arkadaşlar telefonunuz kulaklıkları. Altını da şöyle göstereyim arkadaşlar. Kullanımınız bittikten sonra ikisine basılı tuttuğunuz zaman, power off duyduğunuz zaman arkadaşlar kutunun içine koyabilirsiniz. Ben ilk şarj edeceğim zaman e, biraz sıkıntı yaşadım. Çünkü e, çok zor takılıyor arkadaşlar. Hemen size nasıl takıldığını da göstereyim. Bunu arkadaşlar iki şekilde tutabilirsiniz. Nasıl tutacağınız size kalmış. Böyle takamazsınız. Tabii böyle takamazsınız. Doğru. Bu burada kalır. İki tarafı da denemenizi ben tercih ediyorum arkadaşlar. Ama böyle takarsanız biraz bastırmanız gerek arkadaşlar. Bakın şöyle kalması gerek. Sonrasında da arkadaşlar bu ucunu da adaptöre taktığınız zaman şarj olacaktır arkadaşlar. Hemen size e, nasıl şarj oluyor e, onu da göstereceğim arkadaşlar. Hadi şarj olmaya geçelim. Arkadaşlar adaptörü taktığınız zaman prize, ben adaptörümü taktım. Böyle yanıp yanıp söner arkadaşlar. Bunun yanıp yanıp sönmesi bittiği zaman şarjının tamamen dolmuş olması anlamına gelir arkadaşlar. Böyleydi. Çok basit gerçekten ama ilk e, takmaya çalıştığınızda gerçekten biraz zorlanacaksınız. Arkadaşlar hazır, devam edelim incelemeye. Evet, her şeyinden bahsettik. Şimdi şunları kenara alalım. Bir tek ne kaldı? Evet, bir tek arkadaşlar kılıfından bahsetmeyi unuttum. Arkadaşlar e, bu çengeli burayı nasıl takacağız onu da göstereyim hemen size. Buradan bunu açtığınız zaman arkadaşlar bunu buraya takıyorsunuz. Ben takabilirsem. Evet, taktım arkadaşlar. Ve aynı şekilde de arkadaşlar e, bunu buradan şöyle yapıp arkadaşlar bu tarafından da cebinize yine takabilirsiniz arkadaşlar. Kullanışlı, ben e, pek takmayacağım için cebime bunu kullanmaya gerek duymuyorum arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl yerleştireceğiz? Ön yüzünü arkadaşlar buraya gelecek şekilde, bakın ön yüzünü böyle biraz bastırarak arkadaşlar oturtuyorsunuz buraya. Bu arkadaşlar hem AirPods'unuzu e, kirlenmekten kurtaracaktır. Kılıf, silikon kılıf arkadaşlar, bunu da söyleyeyim. Yani böyle duruyor. Buraya bastığınız zaman arkadaşlar, evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar mavi ışık yanıyor yine. Kulaklık bu şekilde. E, ben çok uzun süredir almak istiyorum ve sonunda elime ulaştı arkadaşlar. Ve hemen bir tanıtım videosu çekmek istedim.
Gerçekten ürün kullanışlı, açıklamalar kısmına ben linkini bırakacağım arkadaşlar. Siz de inceleyin, yorumlarına bakın arkadaşlar. Ona göre e, siz de sipariş verebilirsiniz arkadaşlar. Normalde fiyatı ne kadarmış hepsi burada da hemen söylüyorum. yüz kırk dört liraymış arkadaşlar. E, elli sekiz liradan e, sepette yüzde yedi indirimle elli dört lira altmış beş kuruşa düşmüş arkadaşlar. Ben düz fiyat elli beş lira dedim arkadaşlar. Böyle ee, suya müzik dinleyebilme var arkadaşlar. Suya ve te-, tere dayanıklı. Bunu da söyleyeyim. Çift telefon desteği yok arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz şey değil, orijinal değil çünkü. Aktif görüntü önleme var arkadaşlar, var. Gerçekten kullanışlı dediğim gibi. Düşük fiyat arkadaşlar. Siz de e, böyle kablosuz kulaklık almak istiyorsanız arkadaşlar, bu bence çok iyi bir seçenek olur. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayalım. Daha birçok inceleme videosu gelecek arkadaşlar. Elimden geldiğince sizlere video atmaya devam edeceğim. Takipte kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.